Selamun aleyküm yavrularım. Bugünkü menümde tavuk, patates, soğan, güzel bir sos yaptım. Fırında tavuklu patates yapacağım size. Şimdi size malzemelerini sayayım ilk önce. Bütün tüm tavuğu güzelce küçük bir şekilde doğradım. İki tane patatesimi elma dilimli şekilde hazırladım. Küçük soğanlarım vardı. Onları da aralarına tüm tüm katacağım. Ayrıca bu yemeğim için de bir sos hazırladım, yaptım. Şimdi size sosun tarifini vereceğim. Ayrıca çok güzel bir lezzet, kıvam katıyor. iki kaşık yoğurt, bir kaşık salça, karabiber, kekik, pul biber, istediğiniz baharatı, tuzunu ilave ettim. Birazcık da sıvı yağ kattım. Bunlar bir on on beş dakika kadar demlenmeye bıraktım. Yani dinlenmeye bıraktım ki ne sos iyicene kendini alsın. Şimdi yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tavuğumu tepsime aldım. Hazırlamış olduğum sosu güzelce isteğe göre sosun içine sarımsak da rendeleyebilirsiniz. Ben sarımsağı yemeğin içine katacağım için şey yapmadım, rendelemedim. Bütün tüm her tarafını yiyecek şekilde tavukları bu harcı karıştıralım. Size kokusu gelmiyordur ama bu karışımın öyle güzel kokusu geliyor ki yani şu şekilde tepsime, şu şekilde tepsime boca ettim. Sonra malzemelerimi alayım. Aralarına güzel bir şekilde patatesimi, aralarına patatesleri yerleştirelim.
Bunu daha da zenginleştirebiliriz ama ileride daha güzel bir fırında tavuk tarifi vereceğim. Şimdilik elimde olan malzemeyle size bunu yapmayı istedim bugün. Hı. Tüm tüm soğanlarım vardı. Tabi bunlar arpacık soğan değil. O arpacık soğan olsa daha iyi. Elimde soğanlarım benim bu sene küçük. Aralarında lezzet katsın. Hem bir güzel aroması geçsin. Sarımsak soymayı unutmuşum yavrum. Sarımsak soyayım, iki üç tane de sarımsak koyup sonra benim emekler fırına gitmeye hazır. Sarımsaklarımı da doğradım. Aralarına katayım. Ondan sonra fırına pişirmek üzere vereceğiz. Köyde olacaktı ki bu gözünün içinde. Bu şekilde az yarım bardak kadar da su katayım. Fırına gitsin, pişmeye başlasın. Fırına pişmek üzere vereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Yavrularım, yemeğimi fırından çıkarttım. En son hali. Sonra servis yapacağım. Masada tekrar buluşalım. E, yavrularım, şimdi akşam yemeğinin yanına bir de havuç salatası, yani havuç tarator yapacağım. Size söyleyeyim, dört beş tane havucu rendeledim. Sarımsaklı yoğurt yaptım. Biraz kıvamlı. Süzme yoğurtla normal yoğurdu karıştırarak da onun üstünü süslemesi için de nane. Şimdi tüpümü açayım. Az bir şey tavama sıvı yağ aldım. Üzerine havuçlarımı havuçlarımı yağda kavuracağım. Eriyene kadar güzelce soteleyeceğim.
Havuçlarımı tavadan indirdim. Birazcık soğudu. Üzerine sarımsaklı yoğurt gezdiriyorum. Nane döküp servis yapacağım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumlarınızı bekliyorum. Bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.